Herkese merhaba, ben Sinem, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün sizle Erasmus stajı hakkında konuşmak istedim. Çünkü şu an İtalya'dayım. İtalya'nın Bologna şehrindeyim. Yaklaşık ikinci haftamı dolduruyorum burada. Ve hani ben başvurduğumda, işte staja başvurduğumda, vizeye başvuracağım zaman internette hiçbir düzgün bir bilgi bulamamıştım ve bu yüzden ağlama krizinden ağlama krizine giriyordum. Hani kimse bir şey bilmiyor. Herkes birbirine yardımcı olmak istiyor ama herkes sanki şansa almış vizeyi gibi ya da şansa bulmuş. Bu yüzden en azından benim geçtiğim yollardan geçecek olan insanlar için bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Hani bir kişiye bile faydam dokunsa ne mutlu bana. İlk olarak Erasmus stajı neydi? Onu bir kısaca anlatayım. Şimdi ben mesela üniversiteye geçmeden önce Erasmus'u biliyordum ama Erasmus sadece öğrenim olarak biliyordum. Yani okul zamanında gidip başka bir ülkede eğitim görüp tekrar gelebileceğim bir şey olarak biliyordum. Ama geçen sene Erasmus stajı diye bir şey olduğunu öğrendim. O da şöyle oluyor. Avrupa Birliği ülkelerinden herhangi birinden davet mektubu bulursanız çalışmak için bir yerde bu staja başvurabiliyorsunuz ve sonra okul size hibe veriyor. Okulun hibesiyle beraber de buraya gelip burada stajyer oluyorsunuz. Kendimden örnek vererek süreci anlatacağım. Mesela ben İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyorum. Bu yüzden benim staj yapabileceğim yerler işte müzeler, İngilizce diline ihtiyaç duyulan dil okulları, şirketler vesaireydi. Hani mesela başka yerden bulsanız okulunuz bunu kabul etmiyor. O yüzden bölümünüzle ilgili olmak zorunda. Benim bir de aynı zamanda Türkiye'deyken de staj yaptığım bir sürü işte okul, kreş, anaokulu, ilkokul vesaire olduğu için benim bulmam birazcık daha kolay oldu diğer insanlara göre. Ben yaklaşık 2 hafta içinde staj yerimi bulmuştum çünkü. Staj yerini nasıl bulabilirsiniz? İlk olarak buradan başlayalım. Staj yerini bulmak için bu arada, yani bu sürece girmek için Erasmus sınavına girmeyi beklemenize gerek yok. Ha bu arada o sınav tarihlerini de okulunuzun sitesinden kesinlikle takip edin. Çünkü her okulunki çok farklı oluyor. Mesela benim okulumun sınavı olduğunda Hacettepe'nin sınavı olup bitip sonuçlanmıştı bile. Bir ay geçmişti üstünden. O yüzden kendi okulunuzun yabancı diller yüksekokulunun sitesine bakabilirsiniz. Ya da direkt duyuruları takip edebilirsiniz. Bölümünüzün Erasmus koordinatörüyle şimdiden konuşmaya başlayabilirsiniz dilerseniz. Hiçbir şey için hani erken başlayınca sorun olmuyor. Bunu kesinlikle bilin. Mesela ben davet mektubumu Erasmus sınavından bir ay önce falan bulmuştum. 15 tatilde bulmuştum. Şu an buradayım. Neredeyse 3 ay önceden başladım ben işlemlerime. Çünkü başlamam lazım. <laughs> Ölürmüşüm çünkü yoksa. Şimdi staj yapalım. Tamam. Ama staj yerimize nasıl karar vereceğiz? Ben mesela benim işte ev arkadaşım Nur İspanya'ya gitmişti ve hala İspanya'da mesela. Hatta geçen hafta onun Ziyaret etmiştim. Çok tatlı bir andı böyle, hani benim İtalya'da olmam ve sonra Nur'u görmek için İspanya'ya gitmem çok, bilmiyorum, duygusaldı benim için. Neyse. İşte bu işleri birazcık o benden daha iyi bildiği için o zaman onunla konuşuyordum ve nereye gitsem nereye gitsem, o dedi ki hayalini kurduğum bir Avrupa ülkesi yok mu? Ben ki var. Neresi? İtalya. Tamam dedi. İtalya'nın işte en çok İngilizce konuşulan şehrini araştır. Daha sonra oradaki tüm dil okullarına CV'ni at. Hani illaki biri dönecek dedi. Ben de yaklaşık işte o 2 hafta boyunca günde 5-10 yere CV'mi attım. CV'm, transkriptim, işte İngilizce hali, bir de motivasyon mektubum vardı. Bir de hazır bir mail hazırlamıştım. Böyle her yere o maili atıyordum. İşte niyetimi, ne zaman gelmek istediğimi vesaire belirten, işte iletişim bilgilerimi içeren kısa bir mail, tek bir paragraflık. Ben işte böyle internette araştırırken Bologna'yı bulmuştum. En çok İngilizce konuşulan ve tam bir öğrenci şehri olduğunu söylüyordu internetteki bilgiler bana. O yüzden Google Maps'e girdim Bologna'ya. Çeviriyi kullandım orada, işte dil okulu, kreşler vesaire yazdım. Sonra oradan bulduğum okulların web sitelerine girdim. Web sitelerinden mail adreslerini buldum. Mail atmaya başladım. Bu mail dönemi birazcık sıkıntılı oluyor. Çünkü hani 10 yere yazıyorsunuz ama biri size ya olumlu dönüyor ya hiçbiri dönmüyor. Bu yüzden umudunuzu kaybetmeyin ya da asla şöyle düşünmeyin. Ya işte bir yere attım, oradan cevap bekliyorum. Atın. Bulabildiğiniz Google Maps'te karşınıza çıkan her dil okuluna, yani eğer bölümünüz benimle aynıysa, değilse mesela atıyorum mühendislik öğrencisiyseniz aynı şekilde şirketleri yazabilirsiniz, fabrikaları falan yazabiliyorsunuz sanırım. Dediğim gibi yani davet mektubu alacağınız yerin tek şartı var okul için, o da sizin bölümünüzle ilgili olması. Davet mektubu bulduk, bir yerle anlaştık, olumlu dönüş aldık. Sonra Erasmus sınavı var. Erasmus sınavına girdiğinizde aslında sınava şunun için giriyorsunuz, hibe almak için. Yani okul size hibe verecek mi? Yoksa mesela hibesiz gitmek istiyorum dediğinizde okul yine sizi hibesiz gönderiyor. Aslında bu sınav hibe için. Yani paranız varsa, ki maalesef Avrupa ülkesine geldiğinizde çok paranızın olması bile hiç paranız olduğu anlamına geliyor. Bu sınavı hani kazanmak zorunda değilsiniz aslında ama tabii kazanırsanız her şeyiniz daha da kolaylaşır. Ama sınav sitesinde şey var, hibesiz gitmeyi kabul ediyorum diye bir seçenek de var ve benim öyle yapan arkadaşlarım da var mesela. Daha sonra işte sınava girdiniz, yine kazandığınızı varsayıyorum benim gibi. Vize randevusuna gitmeniz lazım. Eğer yeşil pasaportunuz varsa zaten vizeye ihtiyacınız yok. Vın. Gidin. Hani uçak biletinizi alıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Ama benim gibi yeşil pasaportunuz yoksa ya da yeşil pasaportunuz var ama 90 günden uzun kalacaksanız vizeye başvurmak zorundasınız. Eskiden bu vize işlemleri işte büyükelçilikle, konsoloslukla vesaire oluyormuş ama artık vfs ve idata bu başvuruları kendi bünyesine almış. Bu vfs ve idata birer şirket. Böyle bize vize işlemlerinde, pasaport işlemlerinde ya da işte oturum izninde vesaire yardımcı olan, hani aslında ülkeler arası Destek sağlayan ve hem bize hem de ülkelerin işini kolaylaştıran bir şirket. Bence vize randevu sürecinde en sıkıntılı yer başvuru boşluğu bulabilmek. Yani başvuru alabilmek internetten. Ben aldığım zamanlarda işte ben VFS'den aldım. Çünkü ülkeleri bölüşmüş gibiler. İşte mesela Kanada, Polonya, İtalya gibi ülkelere VFS bakıyor. İdata da diğerlerine bakıyor. Ya da işte bu şeye de ilgili olabilir. Hangi şirkete gideceğiniz. İkametgahınızın nerede olduğunda da bağlı olabiliyor bazen. Ona dikkat etmeniz lazım ama internette onlar çok kolay bulunuyor zaten. Onlarda bir sıkıntı yok. Sıkıntı bundan sonra başlayacak. Şimdi bu başvuru sürecinde işte internet sitelerine girdiniz. VFS, idata ya da işte hangi şubeden başvuracağınızı öğrendiniz. Şimdi size gerçekten kesinlikle yapmanızı tavsiye edeceğim en önemli şey bence ve en çok işinize yarayacak şey Telegram'daki ya da Facebook'taki işte böyle vize başvuru ya da işte mesela İtalya'ya mı geleceksiniz? İtalya'da yaşayan Türkler ya da işte İtalya'da okuyan Türkler gibi Facebook gruplarına vesaire girmeniz. Çünkü gerçekten orada insanlar birbirlerine çok fazla yardımcı oluyorlar. Ben de şu an mesela işte geldiğim ve artık bir şeyler bildiğim için soruları olan insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Benden önce de bana insanlar yardımcı olmaya çalışıyorlardı ben sorduğumda. Hani birçok kez hatta beni onlar sakinleştiriyordu. Çünkü ben 2 hafta kadar asla başvuru bulamadım. Bir de şöyle oldu. Benim zamanımda başvurular ücretsizdi. O yüzden ben yanlışlıkla işte Polonya'ya, Kanada'ya falan randevu almıştım. Çünkü VFS'nin sitesine girdiğinizde işte Türkiye, İtalya ya da işte İtalya vizesi yazdığınızda bile bazen sizi İtalya değil de diğer ülkenin sitesine yönlendiriyor ve hani siz de o anki oha başvuru buldum heyecanıyla fark etmiyorsunuz o randevuyu alana kadar. Ama şimdi 250 lira gibi bir para istiyorlarmış başvuru başına. Herhalde o yüzden parayı vermeden önce siz benden daha dikkatli olup siteye bakarsınız diye düşünüyorum. Hala bakmayanlar oluyor bu arada. Geçen gün Telegram'da yine bir kız mesela başvuru ücretliyken başvuru alıp sonra yanlış ülkeye olduğunu fark ettik kızın randevusunun gecenin bir köründe ve kızın gerçekten eli ayağına dolaştı. Bir de bu dönemde biliyorum çok zor, özellikle benim gibi biriyseniz. Sakinliğinizi kesinlikle koruyun. Yani her şey bir şekilde halloluyor. Gerçekten. Vize başvurusu her ayın başında açılıyor. Sabah 7 gibi alarm kurup sitenin başında olursanız bence bulma olasılığınız daha fazla olur. Ben öyle yapmıştım, öyle bulabilmiştim. Ya da işte mesela Facebook gruplarına şey yazabilirsiniz. Bazen böyle insanlar randevu alıyor ama gitmeyecek oluyor ya da işleri o kadar erken olmayacak oluyor. Hani işte benim acilen gitmem lazım. Acaba randevunuzu iptal eder misiniz? Sonra o boşalan tarihi hemen siz alsanız. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Bu dönemde yani vize randevu sürecindeyseniz eğer bence asla size para verdiğinizde vize vereceğini söyleyen şirketlere asla güvenmeyin ve onlarla asla işbirliği yapmayın. Her işinizi kendiniz görün. Gerçekten ben çünkü o çok sıkıştığım o 2 hafta hani artık parayı pulu gözden çıkardım ve o şirketlere yazmaya başladım. Hani bana yardımcı olur musunuz? Böyle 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 bu tarihte gitmem gerekiyor vesaire diye.
Hepsi sadece benim moralimi bozup sadece işte çok geç kalmışsın, niye bu kadar geciktin, senin vize alman imkansız diye beni düşürmekten başka hiçbir şey yapmadılar. Ama benim elimden gelen bir şey yoktu çünkü hani önce finallerime girmem gerekiyordu. Finallerimi şimdi ne yapayım, staja gideceğim diye okulumu mu yakayım yani? Hani önce sınavlara girmem gerekiyordu. Sınavlarım bittikten sonra gidiyorum işte ki kaldı ki İtalya vizesi çok çok kolay çıkan bir vize. Mesela benimki 3 günde çıktı. Yani beni o kadar korkuttular ve beni o kadar küstürdüler ki hayata o an. Asla siz onlara güvenmeyin. Her işinizi kendiniz yapın. Zaten dediğim gibi o gruplarda insanlara yazdığınızda biz birbirimize yardımcı oluyoruz. Başka kimseye ihtiyacımız yok. Aynı zamanda hani artık vize randevu sürecinde olduğunuzu varsayarak artık gideceğiniz şehri de belirlediğinize göre ev aramaya, oda aramaya başlamanız lazım. Mesela ben Bologna'yı o konuda tavsiye etmem. Şu ana kadar hani yaklaşık 2,5-3 haftadır buradayım. En kötü şey bu şehirle ilgili yurt yok. Olan yurtlar zaten sizi almıyor. Evler aşırı pahalı. Oda bulursanız ne mutlu ama odalar da hep çok merkeze uzak oluyor. Ben tamamen benimkini şansa buldum. Hani şansa çıktı karşıma gerçekten. Ama burası olmasa acaba nereye, hangi eve ne kadar verecektim? Mesela Napoli'de olan arkadaşlarım var. Onlar hani en fazla 250 euro veriyorlarmış. Ben şu an paylaşımlı bir odaya aylık 300 euro veriyorum ve mesela baktığımızda devlet hibesi sadece 480 euro. Geriye kalıyor bir ay için bana 180 euro. O yüzden bu çok kötü bir şey. Siz böyle sıkışmamak için eve erkenden bakmaya başlayabilirsiniz. Yani bu konuda sıkıntı çekmezsiniz. Yani benim gibi böyle elleriniz titremez yani endişeden. Ama ev ararken yine şuna dikkat edin. Facebook gruplarını evet öneriyorum. Telegram'ı da aynı şekilde. Ama siz oraya gitmeden sizden kapora isteyen insanlara ya da işte evin videosunu size gönderiyorum adı altında belki başka bir evin videosunu atabilir. Asla kimseye o eve adımınızı atmadan para göndermeyin. Çünkü o para öylece gidebilir. Yine tanıdığım bir sürü insan var o şekilde dolandırılan. Lütfen dikkat edin buna. Mesela o şehirdeki yerli insanlarla konuşup evin gerçek olup olmadığına inanabilirsiniz ya da bir arkadaşınız varsa hani sizin için bir gidip oraya bakabilir ya da sizin için konuşabilir. Mesela ben gelmeden önce biz Nur'la öyle planlamıştık. Yani eğer ben bir yer bulsaydım ve güvenemiyor olsaydım oraya, Nur benim için gelip bir kontrol edecekti ama öyle bir şeye gerek kalmadı tabii. Şimdi gelelim vize başvuru gününüze. Başvuru günü geldi çattı. Başvuruya gideceksiniz. Şimdi birazcık evraklar hakkında konuşalım. Aslında İtalya bence çok fazla zorlamıyor evrak konusunda. Yani İspanya'ya kıyasla. Hani onu bildiğim için onunla kıyaslayabiliyorum. Bir de Polonya'yı biliyorum. Bence Polonya ve İtalya İspanya'dan daha az zorluyor evrak konusunda. Çünkü tüm evrakları ben E-Devlet'ten barkodlu olarak aldığımda kabul edildi. Yani barkod şu yüzden önemli. O evrağın gerçek olduğunu gösteriyor. Ama mesela İspanya evraklarda apostil istiyor. Apostil dediğim şey bir evrağın gerçek olduğuna dair damga. Ama işte önce onu o noterden onaylatmanız gerekiyor, tercümana çevirtmeniz gerekiyor ve bunların hepsi parayla oluyor sonuçta.
Ama hani İtalya ve Polonya'da böyle bir şey yok. Onlar e-Devlet'ten belgeleri de kabul ediyorlar zaten. Onun dışında evrakları internet sitelerinden kontrol ederek hazırlayın. Ben şöyle yapmıştım, size de bunu tavsiye ederim. Hem VFS'nin sitesinden hem de işte konsolosun sitesinden gerekli evrakların listesini çıkartmıştım. Sonra onu kendi ellerimle yazıp tik atmıştım her çıkarttığım evrak. Hani çok evrak vermeniz sorun oluşturmaz ama az evrak olursa eksik evraktan dolayı vizeniz gecikebilir, randevunuz yanabilir. O yüzden bir şey olmaz yani daha fazla evrak çıkartın. Bu sizin için sorun olmaz. Çünkü zaten VFS'deki insanlar sizin evraklarınızı tekrar düzenleyeceği için gereksiz onları size geri verecekler. Mesela ben şu kadar evrak çıkartmıştım. Hani bu mesela sadece kendim için olan evrak kalınlığıydı. Bir de bir o kadar da sponsor evrağım vardı. Sponsor şöyle bir şey. Benim okulum bana 2 ay hibe verecek ama ben 2 aydan fazla kalmak istiyorum. O zaman o 2 ay devamında da param olduğunu ya da bir yerden bana bir para geleceğini kanıtlamam gerekiyor. Mesela benim sponsorumu ben babam olarak gösterdim. İşte babamın banka hesap dökümleri, üzerine olan ev, araba, işte ne varsa artık, çalıştığı yerden çalıştığına dair gerçek imzalı kaşeli kağıt vesaire. Birazcık fazla evrak istiyor aslında sponsor için ama o da dediğim gibi yani sizin burada hani para kazanmak için suç işlemeyeceğinizden emin olmak istiyorlar aslında. Tek olay bu. Aynı şekilde kalacak yerinizi ayarlamanız lazım. Kalacak yer için ücretsiz rezervasyon yapıp sonra rezervasyonunuzu iptal edebileceğiniz siteler var. Oralardan yapabilirsiniz ya da eviniz çoktan hazırsa bilmiyorum onu gösterebilirsiniz ama dediğim gibi gelmeden ev hazırlamak bana birazcık riskli geliyor. Yani tabii ki bulmanız lazım ama işte nasıl bulacaksınız? O insana nasıl güveneceksiniz? O insan siz ona para göndermeden nasıl size kontrat atacak? Bu birazcık karışık bir yol bence. Ben vizeye 27 Haziran'da başvurdum ve aslında vizem 30 Haziran'da çıkmış ama araya hafta sonu girdi ve 3'ünde ya da 4'ünde hani ben de bir gün gidemedim falan bir şey oldu şirkete. O yüzden aslında bir haftada çıkmış gibi oldu ama aslında 3 günde çıkıyor. Ama benim korkum şuydu. 10 Temmuz'daydı benim uçağım ve hani 10 Temmuz'dan sonra işte zaten 10 Temmuz bayramdı. Bayramdan sonra işte 15 Temmuz geliyordu. Yani arada uzun bir tatil vardı ve ben o tatile kapılmaktan çok korkmuştum. Yani hani o tatile kalırsam tekrar işte 2 hafta uzayacak süreç diye ama öyle olmadı. Ya baktığınızda 3 günde çıkan bir vizeye almış oldum ki zaten öğrenci olduğum için ve Erasmus yapıyor olduğum için her şey çok çok daha kolay. Yani gerçekten burada mesela yaşamak bile şu an çok çok daha kolay Erasmus öğrencisi olduğunuz için diğer öğrencilere kıyasla. Şimdi diyelim ki vizede eksik evrağınız çıktı. Yani umarım böyle bir şey olmaz ama mesela benim evraklarımın birinde Learning Agreement diye bir belge var. Onda hem Erasmus öğrencisiyseniz hem de Erasmus stajı yapacaksanız doldurmanız gereken bir belge. Bir yerde hem imza hem kaşe gerekiyormuş. Bende sadece imza vardı. Randevum benim 9.45 gibiydi. İşte 10-10.30'a kadar sürdü diğer evraklar. Sonra adam bana dedi ki VFS'deki, Eğer hani bu belgeni kaşeletebilirsen 12'ye kadar okuldan kaşeletip tekrar bize getirirsen kabul ederiz ve randevunu işleme sokarız. Ama yapamazsan randevun yanar, haberin olsun dedi. Ben de tamam dedim ama mesela hani 1,5-2 saat içinde halloldu iş. İşte okula mail attım. Okul bana geri tekrar döndü ve işimi halletmiş oldum. Bu yüzden ben eksik evrak vermedim. Yani VFS'nin böyle bir kolaylığı var. O diğer tarafı, yani diğer ülkeye eksik evrak göndermemenizi sağlıyor aslında. Bence o yüzden bu iyi bir şey. Çünkü biz geçen sene Nur için başvurduğumuzda İspanya vizesine Nur'un mesela eksik evrağının olduğunu biz sonra öğrendik. Bir hafta sonra ve bu yüzden vize süreci uzamıştı 3 hafta kadar. Ve o da çok sancılıydı. Yani sonuçlanmadığını bilmek gerçekten insanı çok geren bir durum. Her işinizin benimki gibi böyle tıkır tıkır gittiğini düşünürsek son adım havaalanı olacak. Havaalanında şu var, şunu unutmayın. Ben mesela bunu çok sonra Nur'dan öğrendim. Yurt dışı çıkış pulu, yurt dışı çıkış harcı gibi bir para var. Sanırım yurt dışına çıktığımız için devlete ödediğimiz vergi tarzında bir şey. Eskiden 85 lira, 100 lira falanmış. Ben 150 liraya aldım. İşte bir pul alıyorsunuz. Sonra onu pasaport kontrolünde veriyorsunuz. Pulun yarısını koparıp da diğer yarısını size veriyorlar. Ondan sonra zaten staj ülkenize gelmiş oluyorsunuz. Yani saatler içinde bir anda ülke değiştiriyorsunuz. Benim arkadaşım beni karşılamaya geldiği için ve hani evim hazır olduğu için ben birazcık daha rahat insanlardandım. Ama mesela sizin alacak kimseniz yoksa havaalanından, ki bulursunuz. Dediğim gibi bu Facebook gruplarında işte mesela İtalya'da yaşayan Türkler ya da işte Telegram'da işte İtalya'da okuyan gençler vesaire üniversiteler gruplarına yazarsanız illaki biri size yardıma koşar. Ya ben olsam koşarım mesela ve bana da koşanlar olmuştu. Bu yüzden insanlardan yardım istemekten kesinlikle çekinmeyin bu süreçte. Söyleyin yani ihtiyacım var, bilmiyorum, nasıl gidebilirim, nasıl yapabilirim. Ha ama hiç mi kimse olmadı? Mesela burada Bologna'dan merkeze direkt bir hızlı tren tarzında bir şey var. 7 dakikada merkezde oluyorsunuz ve her yarım saatte bir kalkıyor. Çok da ucuz. 1,5-2 euro falan herhalde. O yüzden çarpmayın ama çarpabilirsiniz. Çarpınca bile ucuz oluyor çünkü. O şekilde gelebilirsiniz. Yani bunları araştırabilirsiniz. Bunlar çok yaygın bence, bu havaalanı, otobüsleri falan. Çünkü Türkiye'de de var sonuçta. Sanırım anlatacağım başka bir şey yok süreçle ilgili. Yani şu an aklıma gelmiyor. Sizin sorunuz olursa yine sorarsınız zaten. Birazcık stajyerimi övmek istiyorum. Çünkü stajyerimde inanılmaz mutluyum şu an. İşte küçük çocuklarla çalışıyorum. 4, 5, 6 yaşlarında. Onlar hani İngilizce bilmiyorlar. İşte ben de İtalyanca yeni yeni burada öğreniyorum. İşte onlara sayıları, renkleri, mevsimleri vesaire öğretiyorum ve bilmiyorum, çocuklarla aram hep iyiydi zaten. Türkiye'deki okullarımda da stajyerlerimde sevilmiştim ama buradaki çok ayrı. Sanırım burada insanlar zaten mutlu oldukları için daha mutlu birini görünce daha da mutlu oluyorlar. Ben buna bağlıyorum bu kadar çok sevilmiş olmamı yani 2,5-3 haftada. Ve anlatacak aklıma başka hiçbir şey gelmediği için sanırım videoyu burada kapatacağım.
Yaklaşık bir 4-5 gün sonra doğum günüm. Doğum günümde İtalya'da olacağım ve bu inanılmaz bir şey. Yani bunu 15 yaşındaki Sinem'e söylesek şu anda herhalde ağlamaktan videoyu izleyemiyor ve bana hiçbir şey soramıyor olurdu. Bu yüzden çok mutluyum. Her burada olduğum saniye hayatıma gerçekten teşekkür ediyorum. Her yeni bir yer keşfettiğim, her yeni bir şey yediğim zaman da. Çünkü buranın tatlıları gerçekten çok güzel. Hemen kilo aldım zaten buraya gelir gelmez hemen ilk haftadan. Umarım utanmam da buradaki günlerimi vloglarım ve sonra bana bunlar hep anı olarak kalır. Çünkü hiçbirini unutmak istemiyorum. Yaptığım alışverişleri bile unutmak istemiyorum. Dediğim gibi süreçle ilgili bir şey sormak isterseniz bana sorabilirsiniz. Bana sormaktan çekinirseniz gruplara girebilirsiniz ki kesinlikle girin zaten. Çok çok mutluyum. Teşekkür ederim hayatıma. Gerçekten aileme ve arkadaşlarıma bana bu kadar destek oldukları için ayrı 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 teşekkür ederim zaten. Çok mutluyum onların desteğiyle ve sevgisiyle. Sanırım videonun da sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve size birazcık yardımım dokunduysa ne mutlu bana. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.